Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, innel hamdelillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet değerli kardeşlerimiz, takvim yapraklarımız bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi bir, on yedi Rabiülevvel bin dört yüz kırk üç Cumartesi günümüzü gösteriyor. Bu hafta P T T haftası olarak kutlanıyor. Aynı zamanda bin sekiz yüz kırk yılında kurulan Posta ve Telgraf Teşkilatı'nda kuruluşunun seneyi devriyesi. Baktığımız zaman yüz seksen bir yıllık bir maziye sahip posta teşkilatından bahsediyoruz. Ancak bir tarafta şöyle bir şey de var. Biz iki yıl sonra Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız. Oysa baktığımız zaman itfaiye teşkilatımız üç yüz yedi yaşında, polis teşkilatımız yüz yetmiş altı yaşında, jandarma teşkilatımız yüz seksen iki yaşında. Bunu nasıl okumak gerekir? Bunu şöyle okumak gerekir aslında. Tarihte kurulan ilk Türk devleti olan Asya Hun Devleti, yani milattan önce iki yüz yirmide Teoman tarafından kurulan Asya Hun Devleti'nden bu yana Cumhuriyetimize kadar bugün ve ilelebet daim olacak inşallah milletimiz, devletimiz. Adları değişse de, yönetim biçimleri değişse de aslında büyük bir kültürün, büyük bir devlet geleneğinin devamı olduğunu bilmemiz gerekir. Bugünün ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Sebbeh lillahi ma fis semavati vel ard. Yerde ve gökte ne varsa Allah'ı tesbih eder. Evet, bütün mahlukat Allah'ı tesbih eder. Allah'ın verdiği görevi yerine getirir. Bugün takvim yapraklarımızda önemli bir konu üzerinde duruyor. Gençlerimizin teknoloji bağımlılığı. yirmi birinci yüzyıl teknoloji çağı. İnsanımız artık teknolojiyle her şeye daha rahat ulaşabiliyor. Ancak bunun avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Özellikle pandemi döneminde eğitimlerini, okullarını uzaktan gören öğrencilerimiz, zamanın çoğunu tablet başında, bilgisayar başında, telefon başında geçiren gençlerimiz maalesef biraz teknoloji bağımlısı olma yolunda gidiyor. Oysa teknoloji bir araçtır, amaç olmaması gerekir. Anne babalar özellikle çocuklarımızın o tabletlerde, dijital ortamlarda nerelerde gezindiklerine dikkat etmeleri gerekir. Evet, bugün teknoloji büyük bir kolaylık ama kontrol edilmediği zaman büyük bir problemi de beraberinde getireceğini bilmemiz gerekir. Aşırı teknoloji bağımlısı olan çocuklarda hem fiziki hem psikolojik pek çok problemin baş gösterebileceğini bilmemiz gerekir. Fiziki olarak çeşitli hastalıklar, Bunun yanında hep pasif olarak ekran karşısında kalan çocuklarımızın hem zihni olarak hem aynı zamanda davranışlarına yansıyacak asosyal bir hayat oluşması yönünde hem de kendilerine olan güvenini sağlayamama hususunda ciddi problemleri beraberinde getirebiliyor. Maalesef hayatı sanal ortamlarda yaşayan gençler biraz da gerçek dünyada problemlerle karşı karşıya kalabiliyor. Onun için çocuklarımıza şunu özellikle kendimiz de örnek olarak göstermemiz lazım. Teknoloji bir araçtır. Hiçbir zaman amaca dönüşmemesi lazım. Bize hizmet etmesi lazım. Ama artık biz teknolojiye hizmet eder, bağımlı hale gelir. Sabah kalktığımızda ilk işimiz tele- telefona bakmak, televizyona bakmak, bilgisayara bakmak ve onlar yanında olmadığımız zaman artık yani hayatımızda bir e, sıkıntı meydana geliyorsa, bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyorsak o zaman teknoloji bağımlılığı yolunda bir mesafe kat etmişiz demektir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Özellikle anne babalar, bizler teknolojinin ne olduğunu öğrenerek, teknolojide gelişmeleri takip ederek çocuklarımıza bu konuda bilerek onlara örnek olmakta fayda var. Allah'a emanet olunuz.